Bir web sitesine giriş yaptınız ve bu web sitesi sizden ekran kaydını almak için izin istiyor. Bu izni verir miydiniz? Elbette hayır. Bu site bir chat sitesi olabilir, bir form sitesi olabilir, kurumsal bir web sitesi olabilir. Hiç fark etmez. Site içerisinde yaptığınız tüm işlemler events ismiyle isimlendirilir. Bu events'lar scroll hareketi olabilir, menüler arası geçiş olabilir, resme tıklamalar veya video oynatmalar olabilir. Aklınıza gelebilecek mouse veya klavye ile yaptığınız tüm veri girişleri bu events'larla tanımlanmaktadır. Hatta sizin kontrolünüz dışında yapılan hareketler dahi bu events'ların içerisinde toplanır. Örneğin sayfada bir F5 yaptınız veya siteye ilk giriş yaptığınız an reload olarak isimlendirilir veya bir menüden diğer bir menüye geçiş yaptınız, forward olarak isimlendirilir. Tüm bu events'lar sizin izniniz olmadan toplanabilir mi? Teknik olarak evet. Sitede yaptığınız tüm gezintiler, tüm tıklamalar, klavye girişlerinin tamamı bir video kaydı gibi sizin izniniz olmadan alınabilir. Elbette ki bu KVKK dediğimiz kişisel verilerin korunma kanununun tabiidir. Bir web sitesine giriş yaptığınızda karşınıza çıkan şartları, koşulları kabul ediyor musun, etmiyor musun diye size sorulan soruya cevap verirken veya şartları evet kabul ediyorum butonuna tıklarken aslında neye tıkladığınızı iyi bilmeniz gerekiyor. Çünkü bu noktadan sonra az önce size bahsettiğim events'ların tamamını karşı tarafın yani sitenin elde etmesine izin vermiş oluyorsunuz. Siz tarayıcıya video kaydı alabilir iznini vermeseniz dahi bu KVKK şartını, gizlilik sözleşmesini ve kullanım şartlarını kabul ettiğiniz an site sizin ekran kaydınızı alabiliyor. Peki bir siteye giriş yaptığınız zaman sitenin sizin ekran kaydınızı siz izin vermediğiniz halde kayıt edip etmediğini nasıl öğrenirsiniz? Bunu merak ediyorsanız yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.